Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle birlikte tilt olduğum o kupalardan kurtulma vakti. Şu anki sıralamam 75. 2800'e ulaşmayı deneyeceğiz bu videoda. Mega Şövalye ile oynuyorum, hemen başlayalım. Evet, ilk rakibimizi bulduk. Daha öncesinde çokça denk gelip böyle hiçbir sıkıntımız olmayan bir arkadaştı ama son zamanlarda çok fazla garip deste kullanmaya başladığı için birazcık tilt olmaya başladım kendisine. Evrilmiş bombacıyı kullanıyor. Bir de şu yeni gelen kule birliğini. Çok sakat bir destesi var. Keşke gelmeseydi. Hep bu desteler yüzünden zaten tilt oldum bu kupalarda. Bakalım şimdi şöyle küçük prensle başlayalım.
Doing it for the fans.
Acaba evet minyonları varmış. Yaş cadısı falan var mı onu merak ediyorum. Ben yine şöyle bir evet sağdan atak deneyeyim.
Numbskulls.
Oklarını buraya kullanırsa işime gelir. O 6 iksir birden attı. Tamam, şimdi bir atak denenir bence. Ya da denemeyebiliriz. Birazcık defansif oynayalım. Şöyle yarısıları da göndereceğim. Ben bu videoyu o son videoyu paylaştıktan hemen sonra çekiyorum. Maç tekrarlarını izletmiştim. Aslında hiç sevmem böyle bir şey yapmayı ama cidden çok fazla tilt olduğum zaman
Kneel, numbskulls.
normalde video atmıyorum. Video atmamak yerine de böyle bir şey yaptım. Mesela ben de bilirim.
You for it.
Şöyle varil atalım. Düşük kupadan video çekmeyi de kaliteli maçlar olsun diye yükselmeyi bekliyorum. İşte o yüzden böyle tilt olmak da kolay oluyor. Tüh, o bombacı cidden çok güçlü. Yani inanmazsınız o kadar güzel maçlar geçti ki 2500-2600 kupa arasında böyle ucu ucuna kazandığım çok maç oldu. Ama sırf kupa düşük diye ben videoda değildim o anda. Bir yandan şarkı dinliyordum veya dizi izliyordum falan. Çok maç kaçırdık. Ama tabii her maçı da paylaşamayız. Şimdi ilk 300'de olup da kaliteli maç çıkartınca sıralama düşük diye bazen ilgi çekici gelmiyor sizlere. Olabilir, normal bir düşünce. O yüzden sıralamamı yüksek tutmaya çalışıyorum bu sezon. Bakalım elimizden geleni yapacağız. Bir yıldırım. Ah be, bloklamadı bizim gelen muhafız. Tamam, şöyle haydutu göndereceğim. Mega şövalyeyi çekecek. Haydut'um oraya değil be tüh. Şöyle atak deneyelim. Bu eşleşme aşırı zor. Eyvah. Tamam, oklarını kullandı. Şöyle yarasılar savunabilir orayı.
Tamamen taktiksel. Bak şimdi yaptığı atağa bak. Ayıp cidden. Bu insanlık suçu olmalı. O bombacı benim kuleme verdiği hasara bak. Okların umarım dönmemiştir. Onları atarsın diye önden arkadan atayım şunu. Allah ıslah etsin. Nasıl geldi duvar yıkıcıma vurdu. İyi, Mega Şövalye zıpladı. Tamam, bir şekilde hasarda yakaladık. Şöyle atalım. Yarıslarını kullanmıştı. Pardon, oklarını. Tamam, arkadan kart çevireceğiz. Her attığım karta yıldırım atabilir. Bu yüzden benim için en mantıklısı oklarını boşa çıkartmak. Evet, bizim küçük prens yalan olacak gibi. Çarpma, ölme, tüh. Ay, her attığım kart boşa gitti gibi hissettim. Şu an atak yiyeceğiz. Evet. Diyoruz. Geçmiş olsun. Şöyle hızlı bir yetenek basmam lazım. Yıldırım gelecek. Aman diyeyim. Tamam. Ama yine çok vuruyor ya. Of, gitti. Çok yakın geçse bile ben nasıl çevireyim ki buradan şimdi? Atsam onu. Evet, onu atacağı için atmadım. O video çıkarmama engel olan destelerden biri de buydu ya. Bu desteği geçemiyorum. İmkansız. Şöyle önden atsam diyeceğim. Yıldırımı var. Kart biriktiriyor. Şöyle bir atak yapalım. Tamam, bir tane daha Mega Şövalye. Oklarını kullandı. Yarasayla destekleyelim. Çok güzel. Yetenekle bastım. Artık yakalayayım ya. İki tane Mega Şövalye var orada. Hadi oğlum. Mega Şövalye zıplamadın. Hadi vur. Bir tanesi vurdu. Oha, çok vurmuşuz. Ay, baskı yaptım ama 20 saniye kalmış. Ben çok da az kaldı diye düşündüm. Eyvah eyvah. Hemen bir yarasa. Yıldırım geldi. Oğlum dur, vurma. Oğlum dur. Ay, 500. Eyvah madenci lütfen vur. Oğlum bir tane daha. Çarpma. Kazandık işte bu. Tabi vay be dersin. Sıfır yetenek destesi oynuyorsun. Emoji atardım ama iyi oyundu dedin. Neyse. Devam edelim. 32 kupa güzel aldık. Evet, rakibimizi bulduk. Rakibimiz Tazıcı. Şimdi Tazı'ya karşı nasıl bir oyun tarzı izliyorum? Bence bu maçı dikkatli izleyin. Eğer kazanabilirsem uyguladığım taktikler bayağı işinize yarayabilir. Buradaki amacımız kart döndürmek aslında. Sadece iki tane hava kartımız var. Rakip bunun için birazcık avantajlı durumda. Ama hızlı oynayarak, baskıcı oynayarak rakibin kafasını karıştıracağız. Mesela şöyle küçük prense başlıyorum. Daha tazı veya balon çıkartmadı. Evet, şimdi tazı çıkarttı.
Birazcık sıkıntı var gibi duruyor değil mi? Sıkıntı var çünkü. Tek hava kartımı soldan attım ama baskı kuracağım. Burada rakibi defans yapmaya zorluyoruz. Şimdi bir yarasayla savunmayı deneyelim. Evet, balon attıysa demek ki atağa gelecek. Ben hemen soldan yardırıyorum. Şu an defans için iksiri kalmadı. Kule takası yaptık. Yani burada basit bir yöntem. Bu maçı kaybedersek üzücü olur cidden. Kuleyi basit sattık çünkü. Şöyle defans yapalım. Genelde bazen küçük prens çıkartmayabiliyorum ilk başta ama rakip cehennem ejderi attıysa mecburen çıkarttık. Şimdi şöyle bir atak daha yapalım. Hemen bir haydut. Başka yer kartı kalmadı sanırsam. Evet, hadi. Çok güzel. İki kuleyi de indirdik. Birazcık kolay oldu bizim için ama daha maçı kazanmış değiliz. Evet, rakibin bu atakları çok tehlikeli. Savunamayabiliyoruz. Şimdi buradan sonraki tek taktiğimiz 3 kart döngüsünden faydalanıp sürekli yarasa çevirmek. Sürekli. Şimdi o minyonları almamız lazım. Şöyle çarpma atacağım. Bir tane daha yarasa çevirene kadar zaten kule gidebilir diye düşünüyorsunuz ama hemen şöyle baskı yapalım. Yarasam döndü. Bir de çarpma atalım, bir tane daha vurmasın. Çok güzel. Şimdi kulemizi kurtardık. Sıra baskıda. Şöyle elinde bombacı var galiba. Bekliyorum ama evet varmış. Şöyle tersten gidelim. Bir de duvar yıkıcı. Çok güzel. Tamam, bir de varil atalım şöyle. Oo, onlar da ölmedi. Evet, rakip için zor anlar. Oklarını da kullanmak zorunda kaldı. Hemen şöyle tutalım. Bu sanırım 3 taç attığımız anlamına geliyor. Aynen öyle. Cidden kusursuz bir oyun oynadık. İlk kuleyi satmayabilirdik belki ama güzel toparladık. 25 kupa almışız. Evet, rakibi bulduk. Bu eleman cidden çok tehlikeli. Köstebek oynuyor. Evrimli şövalyeli. Alev topu var, cellatı var. Birazcık sıkıntılı bir destesi. Çünkü hani 1x'te darlayabiliyorum ama 2x'e geldiğimizde kart biriktirdiği için birazcık beni zorluyor. Oo, şu an yakaladık mı? Cellat'ı göndermedi. Hızlı bir baskı yapalım. Ah be. Tamam. Yine iyi vurmuşuz. Bunu ucuz ucuz böyle zorlayacağız. Büyük büyüm olmadığı için attığı kartları öldüremiyorum kendi sahama gelmeden. Şöyle hızlı bir baskı yapalım. Burada şu an tank kartını kullanacak. O kule gitti. Tamam, güzel. Şöyle bir umarım ana kuleye çekemezsin. Çekemedin. Kasırgan dönmüş müdür? Ah be Mega Şövalye, bir canına bak.
Sen var ya normalde vurmazsın. Ara sıra yapıyor bunu. Şöyle hemen haydut. Daha erken atabilseydik daha iyi olurdu ama olsun. Vur kızım. Farkı burada bayağı açmalıydık aslında. Yine iyi vurduk ama yeterli değil bizim için. Neyse bakalım. Yani bir zamandan sonra köstebek attığında rakibin kartlarını köprüde tutmam lazım. Çünkü cellat ve altın şövalye bana doğru gelirse bir kasırgayla kuleme vurabilir bayağı. Tek atakta bile bitirebilir o derece. Şöyle başlayalım. Tamam, burada şöyle duvar yıkıcı ile terse doğru çekebilirim. Gel buraya. Aa, zehri varmış. Alev topu kullanıyordu eskiden. Tamam, yetenek basmadı. İlginç. O madenci bir tık vuracak sana. Güzel. Şu an boş bir köstebek gönderdi. Taktik de olabilir bu aslında. Kart biriktirmesine yardımcı olmuş olabiliriz yanlışlıkla. Bütün tank kartımızı göndererek. Küçük Prens köprüden çalışsın. Şöyle tutalım. Madenci oradan ne kadar vurursa kârdır. Ama fazla vuramadı gibi. Eyvah. Sıkıntı büyük. Şimdi yetenek basmayacağım. Şöyle tutalım. Mega şövalye göndereceğim oraya. Çok güzel. Güzel kart biriktirdik. Şöyle soldan bir atak deneyelim. Tamam. Ah be, bomba kulesi bayağı sıkıntı. Ya o Mega Şövalye onu alır mı? Umarım alır. Yoksa sıkıntı yaşayacağız. Köprüden attım. İndirmem lazım çünkü onu. Tamam, yetenek basayım burada. Yine çok bir işe yarayacağını zannetmiyorum ama cellat'ı da vurduk birazcık. Kart çevirelim şöyle. Eyvah. En korktuğum atak gerçekleşiyor şu anda. Umarım tutabilirim. Tamam hadi. Aa, vurma. Tamam, cellat vurmasın bari. Çok vurdu bak. Yakalıyor neredeyse hasarda. Biz vuramıyoruz düzgünce. Şöyle tutalım. Atak yapalım daha doğrusu. Cellata bak ya. Savundu her şeyi. Tamam, önden atacağım. Küçük Prens başka türlü çalışmıyor çünkü. Tersten de birazcık gidelim. Bir yetenek. Şöyle. Ah, bir tanesi daha vurdu. Tamam, güzel temizledik orayı. Kasırga atmak zorunda kalsın. Oo, zehir. Güzel. Vur oğlum. Ya Mega Şövalye bazen şaşırtıyor beni. Ne yalan söyleyeyim.
Normalde bu desteğe karşı aynı yer oynamak hiç mantıklı değil ama şu an maç içinde bize öyle gerekti. Tersten oynayamazdım. Ama yine şöyle zorlayalım bakalım. Kasırga da attı. Tamam, şöyle köprüde tutalım onu. Mega şövalye savunsun. Çok güzel, zehrini boşa attı. Tamam, kuleye vuramayacak. Güzel bir atak fırsatı vermedik ona. Çift taraflı baskı yapalım. Bir de şöyle. Hadi oğlum, kasırganı da çıkarttın. Yetenek basayım mı burada? Bastım. Hadi artık. Tamam, 12 saniye. Köstebeğe vurdurtmam daha. Şöyle tutalım. Evet, kazandık. Güzel maçtı. Bence temiz oynadık. Yani çok da bir hata yaptığımızı düşünmüyorum. Belki birkaç yerde kartları düzgün atamamış olabilirim ama güzel oynadık. Bakalım kaç kupa almışız. 23 kupa. Fena değil. 2800'ü geçtik sanırım. Çok iyi. Burada bırakabilirim. Sonunda 2700'lerden kurtuldum. 47. olmuşuz bir de. Yani bence güzel bir videoydu. Umarım siz de keyif almışsınızdır izlerken. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.